Babaanne, ben bir şey duydum. Senin yan komşun çocuğu vefat etmiş küçük yaşta.
Ana ya şey Faruk.
Adı Faruk'muş.
He.
Sen hiç babamın ismini vermemişsin.
Yok. Zaten şey dedi, rahmetli kız kız. Lütfi abla, kaynanası ya, şeyin kayna, Zülfiye'nin kaynanası.
Hı.
O Zülfiye de gelin. Zülfiye'nin oğlu öldü. Elə ki ağlı. Hiç daha ben de hiç Faruk demedim. Hep bir Hulusi'yle Raif'i çağırdım. Hulusi de vardı, Raif de Faruk da. Bu üçü işte elə oynardılar o kavaklıklarda yanımda yürerdi. He?
Ama ne kadar güzel bir düşünce babaanne.
He?
Sen o ismini çağırmamışsın. Ne kadar güzel bir düşünce.
Hiç çağırmadım daha. Çağırmadım, hiç çağırmadım. Faruk'un adını vermedim ki Zülfiye duymaya.
Ne ince düşünce babaanne.
E nasıl?
Sen nasıl yüce gönüllüsün, nasıl ince düşüncelisin.
He çok, çok düşünce düşündüm. Yani yazıktır dedim durdum. Hiç Faruk'u çağırmadım. Faruk'u da çağırmadığım gibi Hulusi'yi, Raif'i tembelim deyim birden hiç Faruk diye bağırmayasınız.
Evet.
Hani Zülfiye abla ağlıyor. Daha he, Hulusi'yi de tembeledim.
Ya.
Hüsnü zaten büyüktü, gidiydi. Ama Hulusi'yle Raif Faruk üçü bile var oynardılar.
Ya.